Anne, şöyle bir üstüme bir bakıyorsun, anlıyorum paçoz diyorsun değil mi?
Bir, bir, bir günde şöyle
Bana çok şık geliyorum. Bakayım bir.
bir günde annem istedi şort giyeyim bir şöyle adam gibi geleyim yok.
Bakayım.
Yok anam.
Çok şık değil miyim ya? Çok mu paçozum?
Ay, bal paşa
Ay denmez.
Denmez.
De, anne ne dedin ya?
Ne yapayım? Dedirtiyorsun.
Ama çok ayıp. Bir karıştırıcı alayım, tamam dur.
Geç otur Aydın, geç otur.
Gel kızım gel. Gel kucağımda otur sen. Ah yaralı kuzum.
Beni tanıyor bak nasıl.
Ha, tanıyor vallahi.
Biz onunla oyunlar oynuyoruz. Ay sen ne olmuşsun, kalmamış sen de. Kar topu gibiydin sen. Hmm, canım benim.
Ama rahatladı bakma.
Evet, rahatlamış.
Çok rahatladı.
Kar topu
Tabii.
Hemen fark etti.
gibiydin sen. Canım benim. Ah, ah, ah güzelim.